Kadar çalışıp verdikleri bu evde. Yok, ben bu karıyı boşayacağım ya.
Enişte, bu ne ya?
Ha.
Bu ne?
Zeytin, soğan, kaşar, üzüm.
Bunlar yemek yapmamış mı eve?
Yok, yapmamış. Atacağım bunların hepsini kapıya ya.
E ne yapmış bunlar akşama kadar evde?
Akşama yatıp yatıp et. Yolan ya.
Anam, adama saat 9'da işten gelen adama peynir zeytin ver.
Aynen doğru söylüyorsun.
Biz bunlara da karı diyoruz ya.
Ha, aynen doğru söylüyorsun.
Bunlar ne biçim karı Allah aşkına? Akşama kadar sokakta.
Aynen doğru
Enişte, bunların yanına biri gelse baklava börek yapıyorlar.
Aynen doğru söylüyorsun ha. Galiba ne? Ekmek ver, ekmek.
Şu halim. Ekmek bile getirmiyorlar sana, görüyor musun enişte?
Kız, ekmek versene.
Enişte, ekmek bile vermiyorlar.
Vermezler.
Bir arkadaşı gelsin hemen koşar.
Hemen hemen hemen. hemen.
Hele de Hele de kendi akrabaları gelsin, uçuduydu çoktan.
Aha, bir daha aha. Hemen börek, çörek, aynen doğru söylüyorsun ha.
Ana.
Garibana bak ha, soğanlar kuru kuru soğan yiyor bak.
Bak, Bakın arkadaşlar. Bakın şu adamın çektiği rezilliğe bakın. Akşama kadar sanayide araba yapacağım diye ter döküyor.
Aynen doğru.
Eve geliyor, peynirle soğan yiyor.
Aha işte.
Soğan vermiş. Hani derler ya ekmek soğan yeter diye. Bu adama ekmek de vermiyorlar. Şu hale bakın ya.
Çabuk çabuk.
Çaydanlık arkanda sıcak ya.
Ya karı bunu az doğrasa beni mi batıracaksın?
Ya ne biçim karısınız siz?
Ha bu ne? Ha işte kuru ekmek.
Bu adama kuru ekmek veriyorsunuz burada. Ha.
Kola yok mu kola?
Enişte, istiyorsan geri götürebiliriz bunu.
Vallahi alın da götürün.
Anasıyla otursunlar orada.
Ha, vallahi, vallahi, Vallahi var ya, iyi bir şey yaparsınız ha. Hayır
Ha. İstiyorsan artık garantisi dolmuştur onun.
Dolu dolu.
<laughs> Enişte çok acıkmış gibi yiyin ha.
Acıktım.
Arkadaşlar bu adam bu adam gıtlıktan çıkmış.
Bak bak ha. <laughs> Öteye saat 10'a.
Adam sanayiden geliyor. Araba kalmış yolda, onu yapmaya gitmiş.
Konuşacağım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Telefona bakacağıza bir kaşık çorba yapsaydınız bu adama.
Yok ya.
Ben senden tarafayım enişte.
Bunu vereceğim. Arkadaşı burada ya.
Al al götürsün İstanbul'a.
Götürmeyeceğim.
Al abla götür.
Vallahi götürürüm, vallahi götürürüm.
Al götür.
Götürme de şerefsiz.
He.
Tamam.
Al götür abla.
Tamam götüreyim.
Tamam.
Götüremesen
Ayın 10'da gideyim bak.
Ne zaman?
Ayın 10'da.
Ha şimdi alacak. Hayır, ayın 10'una bekleme, sıkıntı yok.
Şimdi şu an zamanım var.
Enişte biz sana bir çingene buluruk. Şimdi fındık ayı geldi, gelirler.
<laughs>
Fındık ayında gelirler. Enişte
Kola ver kola.
Maden suyu getir. Anca eritir soğanı.
Ben uyuyacağım değil mi ayranla beraber?
Allah'ım ya Rabbim ya. Adam ne kadar acıkmış ki.
Ha, şu fakirin gözü çıksın.
Aha.
Ha,
Enişte o karpuzu da getirmesen bize de bir şey vermeyeceklerdi.
Vallahi vermez, vermez, vermez ha. Anladın mı?
Anam. Allah razı olsun enişte. Rahmetli Feride teyzenin ağzında bulunsun.
Kızım tabağı yere bırak, çay tepsisini bana ver.
Adam var ya şu şeyi karpuzu da getirmese içimiz serinlemeyecekti.
Dolaba koy, dolaba.
Yiyecekler şimdi onu, öyle seviyor Aleyna.
Ay baba.
Ya yürü git beceriksiz karı.
Su ver, su.
Adamcağız enişte al al karpuzu da çek önüne. Biz yemiyoruz aman ekmek var. <laughs> Ekmek var enişte. Anam adam çok acıkmış baksana. Kaç günden beri yemek vermiyorlardı sana.
Bir haftadır, bir haftadır. O da sizi geldi diye ayırmaması diye zeytin ekmek verdi be.
Bağırmayalım diye korkuyor.
Ha, ha.
Hadi enişte görüşürüz. Neyse sana afiyet olsun.
Tamam.
Sen devam et. El mel sallama sakın. Ağzın boş kalır. <laughs> Hadi arkadaşlar hoşça kalın. Oh.